Nakşibendilik gül bahçesi olmaktır. Nakşibendilik bir şey olamasan bile o gül bahçesinin içerisinde olabilmektir. Sadiye Şirazi öyle diyor Kuddise Sirruhu. Bir gün diyor bir diken gördüm diyor. Elime geçti, baktım öyle mutlu ki, öyle seviniyor ki diken diken. O kadar böyle etrafına caka satıyor ki tabiri caizse. Aldım diyor, baktım sen nesin ki dedim. Sen bir dikensin. Rengin yok, yaprakların yok, kokun yok. Dokunana batarsın, kanatırsın, incitirsin. Sen neyinle kendini beğeniyorsun? Sen neyinle övünüyorsun? Sen bir dikensin dedim. Sadi Kuddise diyor ki diken dile geldi. Dedi ki evet dedi. Ben bir dikenim dedi. Ama ben dedi gül bahçesine dikeniyim dedi. Ben Seden olan Muhyiddin'in dikeniyim. Ben Şeyh Burhanettin'in dikeniyim. Hafız-ı Şirazi diyor bu sefer Kuddise Sirruhu. Bir yerde temizlenirken diyor elime bir toprak parçası geçti. Eskiden sabun yokmuş. Kille, toprakla temizlenmiş insanlar. Kili sürdüm, baktım o kadar mükemmel bir koku geliyor ki. Ve koklamaktan diyor kendimi alamadım diyor. Defalarca kokladım. Elime aldım diyor, dedim ki sen bir topraksın. Yani bu güzel koku nereden geliyor? Bir toprak böyle kokmaz dedim. Diyor dedi ki evet toprak ama ben bir ara bir gülle bir komşuluk yapmıştım. Bir gülün toprağı olmuştum. Bütün güzelliğim ondandır dedi.